Kilis'te artan koronavirüs vakalarına karşı tedbirler arttırılırken şimdiye kadar 3101 vakanın görüldüğü kentte 49 kişi hayatını kaybetti. Suriye sınırına sıfır noktada bulunan Kilis'te İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri kent merkezinde uygulama noktaları oluşturarak araç ve yayalar üzerinde yoğun uygulama yapıyor. Kent merkezinde ondan fazla noktada uygulama yapan polisler motosiklet ve araçları durduruyor. Sürücülerin maske ve sosyal mesafe kuralına uyup uymadıkları kontrol ediliyor. Araçların sorgulaması yapılırken sürücülerle yolcuların genel bilgi toplama kayıtları inceleniyor. Maske takmayanlara 900 lira idari para cezası kesiliyor. Karantinayla izolasyon olması gerekirken sokağa çıkanlara 3150 TL para cezası kesilerek Kredi Yurtlar Kurumu yurduna gönderiliyor. Kentin kırsal mahallelerinde motorize polis ekipleri sokaklarda devreye gezerek kurallara uymayanlara para cezası uyguluyor. Bugüne kadar 3101 korona vakasının görüldüğü Kilis'te 16 kişi yoğun bakımda bulunurken 4 kişi entübe durumda. Koronavirüsten şimdiye kadar 49 kişinin hayatını kaybettiği kentte denetimler ve uygulamalar artarak sürüyor.